Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Terazi ve yükselen teraziler için Mayıs ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım diye hatırlattıktan sonra yolun ağzından gelecek iki tane müjdeli haber Mayıs'ın ortasından itibaren sizin gündeminizi yoğun bir şekilde meşgul edecek. Bunların bir tanesi aşkla ilgili olurken bir tanesi evinize gelecek veya hanenize girecek olan büyük bir kısmet, büyük bir hediye anlamında gözüküyor. Sıkıntıda olduğunuz bir süreçte bu kısmetin gelmesi sizin bir süre en azından ferahlamanıza sebep olacak. İkinci konu, tartıştığınız veya sıkıntıda olduğunuz ilişki anlamında birebir ilişkilerinizde evlilik veya aşk anlamında sıkıntıda olduğunuz bir sürecin artık sonlarına geldiğinizi gösteriyor bu. İkili ilişkileriniz anlamında üzerinizdeki nazarların, ağırlığın kalkması, karşınızdaki kişinin sizi anladığına dair güzel haberler alacaksınız ki tekrardan eski ilişkinizin eski zamanlarına geri dönüşünüz gözüküyor. Özellikle vücut ağrıları, belden yukarısı omuza kadar olan ki kısımdaki ağrılarınız bu dönemde sizi sıkıntıya sokarken tedavinizi aksatmamanızda fayda var. Kronik ağrılar sizi yine hayatınızda bir dönem sıkıntı yaşatacak bir durumda gözüküyor. Ki mevsim geçişi olduğu için bu tür ağrılarla da tekrardan yine uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Tedavinize baktırmanız iyi olur arkadaşlar. Geçmişten gelen bir sıkıntı yine sanki bir anda ortalığa çıkmış gibi olacak ama üstünü örttüğünüz bazı konuların gün yüzüne çıkıp artık hallolması gerektiğini gösteriyor ki bir kısmet paylaşımıyla alakalı bir durum, mirassal bir konuda olabilir veya paylaşılması gereken bir şeyin daha önceden yapılmamış, şimdiye kalan bir şeyin hallolması anlamında gözüküyor buradaki maddi bir çıkar konusu. İkinci bir konu daha var. Bu işle bağlantılı olan, işle ilgili bazı sıkıntılar yaşayan, özellikle kendi işleriyle ilgili sıkıntılar yaşayan terazi burçlarının bu dönem bu konuları halledebilmek için, yoluna girdirebilmek için bazı planlamalar yapması gerekecek. Bu planlamaların ileriye dönük daha güzel bir zamana yayabilmek için bazı imzalayacağı evraklar söz konusu arkadaşlar. Sıkıntıda olduğunuz bir konuyla ilgili bir haber alacaksınız. Yurt dışı ile bağlantılı güzel bir haber bu. Bu konunun arkasından da uçak hızıyla bir seyahatiniz de söz konusu olabilir. Bir Anlaşma sözsel olarak bazı şeyler için yapılacak tarihte anlaşma, akitleşme gibi bir şeyinizde söz olabilir. Yani karşınızdakilerle sözsel bir anlaşma sürecine gireceğiniz, planlama yapacağınız bir sürece gireceksiniz bu konuyla alakalı. Evet, yatan bir hastanız var. Bu hastanızın iyileşeceği haberini alacaksınız ki sizi çok üzen bir durum. Kan bağınız olan bir kişinin iyileşeceği haberi sizin en azından uzunca bir süre artık ferahlamanızı sağlayabilir. Sanki omuzlarınızdan yük inmiş gibi sevineceğiniz bir durum var arkadaşlar. Şimdi burada giden bir eşyanın geri dönmesi var ama bu eşya sanki biraz içerisinde maddi değer de barındırıyor. Sizin için önemli olan bir eşyanızı kaybettim dediğiniz yerden tekrar bulmanız söz konusu arkadaşlar. Bu arada fincanın içine hala akıyor. Çok temiz bir gözyaşı var. Bir şeyin haberi geldi gelecek neredeyse. Yani bayram, Ramazan bayramı sizin için önemli haberler verecek bir sürece girdiriyor arkadaşlar. Fincanın içine doğru aktığı için yani ilk günlerinde özellikle 15'inin hemen akabininde 20'sini bulmayabilir bu haberler. Sizin sevineceğiniz haberler gözünüzün önünde size verilecek. Bir anahtar var. Bir anahtar, bir kadınla ilgili bu anahtar. Kan bağınız da olabilir, uzaktan birisi de olabilir ama evlilik anlamında değil bu. Arkadaş da olabilir, eş de olabilir, dostluğunuz da olabilir ya da akrabanız da olabilir. Bu kişiyle bir hak alışverişi var. Yani şimdi bazen öyle bir şey olur ki siz birisinin hakkını girersiniz veya başkası sizin hakkınıza girer. Bu kişiyle sıkıntıda olduğu bir süreci duyacaksınız ve hak alışverişini olması gerektiği hale getirme durumunuz var ki bunun arkasından da zaten sizin kısmet kapılarınız açılacak arkadaşlar. Sanki adak adadınız da bir türlü halledemediğiniz konuyu bu şekilde hallediyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bu bazı işlerinizin önünde engel olarak kalmış, artık zamanı gelmiş ve hallolacak şeklinde gözüküyor. Devlet kapısıyla özellikle mahkeme süreci olabilir, tapu meselesi olabilir veya bir türlü hallolmayan velayet süreci olabilir. Bu tür şeylerin artık sonuna gelip bunları halledeceğiniz bir süreç. Mayıs ayı biraz sizin koşturacağınız, işlerinizin ardının arkasının kesilmeyeceği ama iyi anlamda çözülecek durumda gözüküyor arkadaşlar. Fil çıkmış. Filin hortumuyla birlikte bir kadın silüeti gözüküyor.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Burada terazinin erkekleri için özellikle evleneceğiniz kişinin çok bereketli olacağı anlamına geliyor size. Hayatınızda olan kişiyle resmiyete dökeceğiniz, evlilik tarihini belirleyeceğiniz bir karar alacaksınız. Ve bu karşınızdaki kişi evliliğinizin çok bereketli, çok uzun süreceği anlamına geliyor. Burada kadın teraziler için de güzel bir durum var. Karşınızdaki kişinin size resmiyete evlilik teklif edeceğini, düğün tarihinizin belirleneceği bir süreçte alıcı olduğunuzu gösteriyor ki evliliğinizin ilk yıllarında, hatta ilk 5-6 ayında da hanenize gelecek bir bebek müjdesiyle bereketleneceğiniz anlamına geliyor bu arkadaşlar. Kafanızda bir sorun var. Yani uzun geçmişle gelecek arasında gidip geldiğiniz bir süreçte bu kafanızdaki sorunu halletmeye çalışıyorsunuz. Bu konuyla ilgili iki tane arkadaşınızdan yardım almanız söz konusu. Gündeminiz bir anda biraz kalabalıklaşacak. Etrafınızdaki kişi sayısı fazlalaşırken siz yalnız kalmak için tatil planları yapıyor olacaksınız ama bunları ertelemek zorunda kalacaksınız. İş anlamında bu dönem çok yoğun ve faaliyetli bir döneme giriyorsunuz. İki tane kısa kısa yollarınız açıldı. İş konusu bir anlaşma, bir yazılı seyahat söz konusu ki buradan bol kazançlar da elde edeceğiniz gözüküyor. Müjdeli haber fincanın hemen kulpunda. Mayıs'ın 15'i diyoruz ya, 15 ile 20'si arası alacağınız haberlerden gerçekten çok güzel haberler olacağına emin olabilirsiniz. Hemen başlangıcında gözüken haberler var çünkü burada. Evet, terazi burçları tam da dengelerini yenice bulmaya başladılar gibi gözüküyor. Bu pandemi sürecince bayağı zorlandıkları süreçlerden geçtiler. Ama dengeleri yavaş yavaş hayatlarında yer bulmaya başlıyor arkadaşlar. Bu arada kahveleri ben içtim de şimdi bu akşam bu kahveleri içiyorum. Ben kahve koliyim bu arada. Ama bayağı olmuştu. 2 saat falan geçti bu kahveyi içeli. Hala donmamış. Çok ilginç bir şekilde hala akıyor.
Bu da demektir ki müjdeli haberler hemen hayatınızın içinde yer alıyor demektir. İki ayrı dilek kapısı açıldı terazi burçları için. Bu dönem hem maddi hem manevi anlamda güzel kazançlar elde edeceğiniz bir durum. Manevi anlamdan başlayalım şu taraftan. Burada bir git gel yaşadığınız ilişkinizde bir ayrılık söz konusu olan yerden tekrardan başlangıç yaptığınız kişiyle artık resmiyete dökeceğiniz, resmi bir nikah tarihi alacağınız bir durum söz konusu. Bunun arkasından gelecek 3-4 tane kısmetiniz var ki 3 rakamıyla ayrıntılı bir şekilde önemli olacak. 3 rakamında imzalayacağınız bir kağıt sizin önünüzdeki dönemde çok büyük bir yatırım veya çok büyük bir kazanca yol açacak durumda gözüküyor. Kelebek kanadında güzel haberleriniz var. Burada kelebeğin kanadında iki tane kısmet var. Kısa ömürlü olacak ama kısa vadeli yatırımlar yaptığınız yerlerden küçük bazlarda kısmetler alacağınız bir durumda. Burada yine giden eşyanızın geri gelmesi burada da gözükmüş ki bu konuda biraz hüzünlendiğiniz bir durumun artık sevince dönmesi söz konusu. 4 rakamı sizin için önemli olacak. 4 rakamında mirassal bir paylaşım var. Bu mirassal paylaşım daha öncesinden bekletilen bir durum. Bunu artık herkes paylaşım durumuna getirmiş, artık belli bir resmiyet kazandıracağınız durum var. 3 ayrı yerden kısmetiniz var ama şuradaki nazarınız da bir tane işinizin olması için son ana kadar zorlayacak gözüküyor. Bakalım sonrasında şansınız açık ama en azından bir süreliğine tıkanma yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 3 ayrı dilek kapısı. Birisinin önünde bir küçük engel var ama hemen arkasından açılacak. Uzun vadeli ve yurt dışı ile bağlantılı olarak iş kaynaklarınızla ilgili gelişmeler var. Sağlığınız bu dönem daha sağlıklı gözüküyorsunuz diğer dönemlere. Ama sırt ağrınız konusunda dikkatli olmanızda fayda var. Onun için belki bir check-up yaptırmanız faydalı olabilir arkadaşlar. M harfli bir kişiyle görüşmeniz ve buradan alacağınız büyük bir kısmetiniz var. 3 ayrı dileğiniz de gerçekleşecek gözüküyor arkadaşlar. Kısa vadede hemen. Mayıs ayı sizin için çok bereketli geçecek, çok da yoğun geçecek olarak gözüküyor. Evet, Terazi Burcu. Bayağı hızlı konuştum. Yine yoruldum sonuna doğru. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.